Arkadaşlar, İnsan Neyle Yaşar isimli kitabın 2.
Mic off.
bölümündeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ufuk size oyun oynarken ben de kitabı okuyacağım. Kapıdan geri döndü ve fırına gidip yemeği çıkardı. Masanın üzerine bir fincan koyup içine kıvas doldurdu. Sonra da son ekmek dilimini çıkarıp çatallarla bıçakları masaya yerleştirdi. İstiyorsanız yiyin dedi. Simon yabancıyı masaya getirdi. Otur bakalım genç adam dedi. Simon ekmeği kesip et suyunun içine doğradı. Yemeye başladılar. Mary de masanın köşesine oturup başını eline yasladı ve yabancıya baktı. Mary'nin kalbi yabancıya karşı yumuşadı ve ona merhamet duymaya başladı. Yabancının yüzü birden aydınlandı. Artık kaşlarını çatmıyordu. Yemeği bitirdiklerinde kadın masayı temizledi ve yabancıya sorular sormaya başladı.
Mic on.
Neredensin dedi. Buralardan değilim. Ama nasıl oldu da yolun buralara düştü? Söyleyemem. Birileri seni soydu mu?
On our property, pieces of a shed and car long left unused.
Beni Tanrı cezalandırdı. Ve sen de çırılçıplak kaldın öyle mi?
I used to ask all the time, who are those people?
Evet, çıplak ve donmak üzereydim.
It was junk.
Simon beni gördü ve bana acıdı.
Hearing it, that he made
Kabanını çıkardı ve beni buraya getirdi.
a brown bear ate them and haunted the woods afterward.
Ve sen de karnımı doyurup bana içecek verdin.
I think it made those people
Bana merhamet gösterdin. Tanrı sizi ödüllendirecek.
thinking they were still hanging out like they couldn't see.
Mary kalktı ve pencerede duran az önce <clears throat> yamalamakta olduğu Simon'ın eski gömleğini alıp yabancıya verdi.
I used to tell my friends how I could swear I saw spirits. That always freaked them out. I guess it didn't bother me.
Onun içinde bir pantolon getirmişti.
I saw old people with old cars and sheds, just how to survive, to be happy.
İşte dedi. Görüyorum ki gömleğin yok. Bunu giy ve nerede istersen orada yat. Çatı katında ya da fırının üzerinde olabilir.
I want to leave, but you know.
Yabancı kabanı çıkarıp gömleği giydi.
Well, they've had good company since those place where they were brutally.
Sonra da çatı katında yattı. Mary mumu söndürüp kabanı aldı. Ardından da eşinin yattığı yere çıktı. Mary kabanın ucunu üzerine örtüp uzandı. Ancak uyuyamadı. Yabancıyı aklından çıkaramıyordu. Ekmeklerinin son dilimini yediği, yarın için ekmek olmadığı ve ona verdiği gömlek ve pantolonu <clears throat> düşündü ve üzüldü. Ancak ardından kendisine nasıl gülümsediğini hatırlayınca kalbi huzurla doldu. Mary uzun süre uyuyamadı ve Simon'ın da uyanık olduğunu fark etti.
Adam kabanı kendisine doğru çekti. Simon, evet. Ekmeğin sonunu yediniz ve daha fazlasını yapmak için malzemem yok. Yarın ne yapacağımızı bilmiyorum. Belki de komşumuz Mary Martha'dan ödünç isteyebilirim. Hayatta kalırsak yiyecek bir şeyler buluruz. Kadın bir süre sessizce uzandı ve sonra da iyi bir adama benziyor ama neden bize kim olduğunu söylemiyor dedi. Sanırım bunun için nedenleri vardır Simon efendim. Biz hep veriyoruz da neden kimse bize vermiyor? Simon ne diyeceğini bilmiyordu. Sadece hadi konuşmayı keselim dedi ve arkasını dönüp uyudu. Sabah olduğunda Simon kalktı. Çocuklar uyuyordu. Eşi ekmek ödünç almak için komşuya gitmişti. Yabancı yalnız başına divanda oturuyordu. Üzerinde eski gömlek ile pantolonu vardı. Yukarı bakıyordu. Yüzü bir önceki günden daha parlak görünüyordu. Simon, pekala dostum, karın ekmek ister. Çıplak bedense kıyafet. İnsanın hayatını sürdürmesi için para kazanması gerekir. Ne iş yaparsın diye sordu.
Even though I was distant, at times when I detested him,
Hiçbir şey. Bu cevap Simon'ı şaşırttı. Öğrenmek isteyen insan her şeyi öğrenebilir. İnsanlar çalışır ve ben de çalışacağım.
street, he asked me every week when we were going camping.
Adın ne? Michael. Pekala Michael. Eğer kendinle ilgili konuşmak istemiyorsan bu senin tercihin.
I thought he was just dense. Eventually I shut him up, I agreed. We carried out the from the garage,
Ancak kendi paranı kazanmak zorundasın. Eğer dediğin gibi çalışırsan sana yiyecek ve yatacak yer veririm.
campfire always used behind the house.
Tanrı seni mükafatlandırsın. Öğreneceğim.
Down the mountain path,
Bana ne yapmam gerektiğini göster.
sunshine, we only got a couple minutes in the the obsidian rocks shimmered alongside the shore, almost like pressed against
Simon ipliği alıp baş parmağına sardı ve bükmeye başladı. Çok kolay bak. Michael onu izledi ve o da aynı şekilde baş parmağına biraz ip doladı ve marifetli bir şekilde ipi dolamaya devam etti.
that wet stone, or how those massive mountains
Simon ona daha sonra ipi nasıl mumlayacağını gösterdi. Michael bu konuda başarılı oldu.
grateful.
Simon daha sonra kalın ipleri nasıl
As the sun set, my dad found something I hadn't seen for a long time.
çevireceğini ve nasıl dikeceğini gösterdi.
Tree in my first carving
Michael bunu da hemen öğrendi. Simon ne gösterirse göstersin Michael kolayca anlıyordu.
I didn't even carve it. I still called it my tree.
3 gün sonra sanki ömür boyu çizme dikmiş gibi çalışmaya başlamıştı.
Something about seeing one there made me open up, and we talked about anything that night in that old camouflage tent.
Hiç durmadan çalıştı ve çok az yemek yedi.
I told him how much I loved sketching and designing, and how it would be a dream to study architecture in Seattle.
İşi bitince sessizce oturup yukarı bakardı. Sokağa nadiren çıkıyordu.
I told him how I didn't get along with my friends when I was alone.
Sadece gerektiğinde konuşuyordu. Ne şaka yapıyor ne de gülüyordu.
Alone.
Onu ilk akşam Mary'nin kendisine yemek verdiği andan sonra bir daha hiç gülümserken görmediler.
He told me he was there for me. He joked that if he really had to do a tree to finally get me to talk, he would have left me carved logs with novels on them and I
Günler günleri, haftalar haftaları kovaladı ve bir yıl sona erdi.
it took me that long to realize it.
Michael, Simon ile yaşayıp onun için çalışıyordu.
Then I knew
Ünü öyle bir yayıldı ki insanlar kimsenin Simon'ın işçisi Michael kadar düzgün ve sağlam çizmeler dikemeyeceğini konuşmaya başladı.
stuff in his Clancy novels,
İnsanlar çevre bölgelerden bile çizme diktirmeye Simon'a gelmeye başladılar.
that he was into bird watching.
Simon artık iyi para kazanıyordu.
I really missed working And adding on to the home.
Bir kış günü Simon ve Michael oturmuş çalışırken kızağa koşulmuş üç atın çektiği çanlar olan bir araba kulübenin önünden geçti.
Couldn't afford to take to our own house. He would have to settle for a mattress in the truck.
Pencereden bakarken
So we would drive it deep into the woods, birds flying past as sunset.
arabanın evin önünde durduğunu, iyi giyimli bir uşağın arabadan atlayıp kapıyı açtığını gördüler.
Usually it was accompanied by venison jerky,
Kürk mantolu bir beyefendi dışarı çıkıp Simon'ın evine doğru yürüdü.
but not a lot of talk, which is how we both liked it.
Mary hemen yerinden fırlayıp kapıyı ardına kadar açtı. Beyefendi eve girmek için eğildi. Yeniden doğrulduğunda başı neredeyse tavana değecekti. Odayı tamamen dolduruyor gibiydi. Simon kalkıp beyefendiyi selamladı ve ona şaşkınlıkla baktı. Onun gibi birini daha önce hiç görmemişti. Simon çok zayıftı. Michael inceydi. Mary ise bir deri bir kemikti. Ancak bu adam başka bir dünyadan geliyor gibiydi. Kıpkırmızı bir yüzü, dev gibi bir cüssesi, bir boğanınkini andıran bir boynu ve de çelik gibi bakışları vardı. Beyefendi nefes nefese bir halde mantosunu çıkardı ve divana oturdu. "Hanginiz çizme ustası?" diye sordu ardından. "Benim efendim," dedi Simon öne çıkarak. Beyefendi bunun üzerine uşağa seslendi. "Hey Fetka, deriyi getir." Uşak bir kutuyla birlikte koşarak içeri girdi. Beyefendi kutuyu alıp masanın üzerine koydu. "Aç," dedi. Uşak kutuyu açtı. Beyefendi deriyi işaret etti. "Bana bak kunduracı," dedi. "Bu deriyi görüyor musun?" "Evet efendim." "Peki bunun nasıl bir deri olduğunu biliyor musun?" Simon deriyi elleyip iyi bir deri dedi. "Evet, öyle tabii ki seni aptal. Böyle bir deriyi ömrün boyunca görmemişsindir. Alman malıdır ve 20 ruble eder." Simon korkmuştu. "Elbette böyle bir deriyi nereden görebilirim ki?" dedi. "Herhalde. Şimdi söyle bakalım bana, bunlarla bir çizme yapabilir misin?" "Evet majesteleri, yapabilirim." Bunun üzerine beyefendi adeta kükredi. "Yapabilirsin değil mi? O halde bunları kimin için yapıyor olduğunu ve derinin ne kadar iyi olduğunu sakın unutma. Bir yıl boyunca şeklini kaybetmeden ya da dikişleri atmadan giyebileceğin bir çizme yapmalısın. Eğer bunu yapabileceksen deriyi alıp kes. Ama yapamayacaksan söyle. Seni şimdiden uyarıyorum. Çizmeler bir yıl içinde deforme olur ya da dikişleri atarsa seni hapse attırırım. Eğer bir yıl boyunca dikişleri atmaz ve şekilleri de bozulmazsa o zaman sana işin için 10 ruble öderim." Simon korkmuştu ve ne demesi gerektiğini bilemiyordu. Michael'a baktı ve onun dirseğiyle dürterek fısıldadı: "İşi alayım mı?"
Michael evet al der gibi bakış salladı. Simon da Michael'ın dediğini yaptı ve bir yıl içinde deforme olmayacak ve yırtılmayacak bir çizme görevini üstlendi. Beyefendi uşağına seslenip uzattığı ayaklarından çizmesini çıkarmasını söyledi. "Ölçümü al" dedi.
We were happiest at the Evergreens.
Simon 43 santimetrelik bir kağıt ölçü dikti ve düzeltip dizlerinin üzerine eğildi.
We decided it was time to finally map out the hundreds of acres we lived on, just to pass the time during summer.
Efendinin çoraplarını kirletmemek için ellerini önlüğüne sildi ve ölçüyü almaya başladı.
He was only free in the evenings, so I would spend wasting time on dial-up internet and sketching, and then we would rush into the woods
Tabanını ve ayağının üst kısmını ölçtü. Sonra da baldırlarını ölçmeye koyuldu.
before evening fell.
Kağıt çok kısa kalmıştı.
Sometimes Borealis would cast a cold green glow
Adamın baldırı bir odun kadar kalındı. "Sakın bacağıma dar gelmesin." Simon başka bir ölçü kağıdı dikti.
and finish unravel beneath the twilight sky.
Adamın kulübe içinden bakınırken çorabın içindeki parmaklarını oynatamıyordu.
Sometimes I was lonely during those summer days. There was comfort in routine.
O sırada Michael'ı fark etti. "Bu da kim?"
A lot of teenagers aren't looking for
diye sordu. "Benim çalışanım, çizmeleri o dikecek."
There's nothing wrong with wanting to get to leave your childhood.
"Bak," dedi beyefendi Michael'a. "Onları bir yıl giymem gerektiğini unutma."
You wanted to progress, to make something of yourself.
Simon da Michael'a baktı ve Michael'ın beyefendiye bakmadığını fark etti.
Yeah, you're right. That house.
Beyefendinin arkasındaki köşede sanki biri varmış gibi oraya bakıyordu.
I'm sure it's the same as mine. Then why does it feel so different?
Michael bakmayı sürdürdü ve sonra birden gülümsedi.
I doubt you to have looked back and asked that question.
Yüzü aydınlanmıştı. "Neye sırıtıyorsun sen aptal?" diye kükredi beyefendi. "Çizmelerim zamanında olması gerektiğini unutmasanız iyi edersiniz. Tam vaktinde hazır olacak," dedi Michael. "Ona göre," dedi beyefendi ve çizmeleri ile kürk mantosunu giyip kapıya gitti. Ancak eğilmeyi unuttuğundan başını kapının fervazına çarptı. Küfürler savurup başını ovdu. Sonra da arabasındaki yerini aldı ve uzaklaştılar. Adam gidince Simon, "Adama bak, bir balyoz bile öldüremez, neredeyse kapıyı kıracaktı. Ama kendisine hiçbir şey olmadı," dedi. Mary de, "Onun gibi yaşasan sen de o kadar güçlenirdin. Ölüm bile böyle bir kayayı çarpmaz," dedi. Daha sonra Simon Michael'a, "Pekala, işe aldık, başımızı derde sokmamalıyız. Deri çok kıymetli ve beyefendi de pek asabi. Hiç hata yapmamalıyız. Gel hadi, senin gözlerin daha keskin. Elin de benden daha çabuk. O yüzden ölçüyü sen alıp deriyi kes. Ben de dikişleri yaparım," dedi. Michael kendine söyleneni yaptı. Deriyi alıp masanın üzerine yaydı. İkiye katlayıp bir bıçak aldı ve kesmeye başladı. Mary de gelip onun deriyi kesişini izledi. Nasıl yaptığını izlerken şaşırmıştı. Mary çizme yapımını seyretmeye alışıktı ve bu yüzden Michael'ın deriyi çizme için <clears throat> kesmediğini, deriden bir yuvarlak kestiğini anlayabildi.
Bir şeyler söylemek istedi ama kendi kendine belki de beyefendinin çizmesinin nasıl yapılması gerektiğini bilmiyorumdur. Sanırım Michael bu konuda benden daha bilgilidir. İşine karışmasam iyi olur diye düşündü. Michael deriyi kestiğinde ipi alıp dikmeye başladı. Ancak çizmelerde olduğu gibi iki ucunu değil, hafif terlikler için olduğu gibi tek ucunu dikiyordu. Mary meraklandı ama yine de işine karışmadı. Michael öğlene kadar hiç durmadan dikti. Simon yemek için kalktığında etrafa bakındı ve Michael'ın beyefendinin derisinden bir çift terlik yapmış olduğunu gördü. Ah diye inledi Simon. Bir yıldır benimle birlikte olup bir kez bile hata yapmamış olan Michael nasıl olur da böylesine korkunç bir şey yapar? Beyefendi bize uzun boyunlu çizme sipariş verdi. Şeritli ve önü geniş olacaktı. Michael ise hafif terlikler yapıp deriyi boşa harcamış. Beyefendiye ne söyleyeceğim? Böylesine bir derinin yerine yenisini asla koyamam diye düşündü. Michael'a sen ne yaptın dostum, beni mahvettin. Beyefendinin uzun çizmeleri sipariş ettiğini biliyorsun ama şuna bak ne yapmışsın dedi. Daha Michael'ı azarlamaya yeni başlamıştı ki kapıda asılı duran demir zil çaldı. Birisi gelmişti. Pencereden baktılar. Bir adam atıyla gelmiş, atını bağlamaktaydı. Kapıyı açtılar ve az önce beyefendiyle birlikte olan uşak içeriye girdi. İyi günler dedi. İyi günler diye cevapladı Simon. Sizin için ne yapabiliriz? Hanımım beni çizmeler için gönderdi. Ne olmuş çizmelere? Efendim artık onlara ihtiyacı yok. Çünkü öldü. Bu nasıl olur? Buradan ayrıldıktan sonra eve kadar bile yaşamadı. Arabada öldü. Eve ulaştığımızda uşaklar onu taşımamıza yardım etmeye geldiler ama bir çuval gibi yuvarlandı. Çoktan ölmüştü. Ve o kadar sertleşmişti ki onu arabadan zorla çıkardık. Hanımım beni buraya gönderdi ve kundarıcıya çizmeleri sipariş eden efendinin öldüğünü ve kendisine bıraktığı derinin artık çizme olmasına gerek kalmadığı ama naaşı için hızla hafif terlikler yapılması gerektiğini söyledi. Terlikler hazır olana kadar bekle ve gelirken de onları yanında getir dedi. Bu yüzden de buradayım. Hikaye garipleşmeye başladı arkadaşlar. Michael deriden kalanları toparladı ve yuvarlayıp hazırladığı hafif terlikleri aldı ve birbirine vurdu. Terlikleri önlüğüne silip uşağa yuvarladığı deriyle birlikte verdi. Uşak da hoşça kalın efendiler, iyi günler sizlere diyerek evden çıktı. Bir yıl daha geçti ve ardından bir yıl daha. Michael artık 6 yıldır Simon ile birlikte yaşıyordu. Her şey eskisi gibiydi. Michael hiçbir yere gitmiyor, sadece gerektiğinde konuşuyordu. Yıllar içinde sadece iki kez gülümsemişti. Birinde Mary'nin ona yiyecek verdiğinde, ikincisi de beyefendi evlerine geldiğinde. Simon çalışanından çok memnundu.
Nereden geldiğini dahi hiç sormadı. Sadece Michael'ın gitmesinden korkuyordu. Bir gün hep birlikte evdeydiler. Mary demir tencereleri fırına koyuyor, çocuklar divanların arasında koşturup pencereden dışarı bakıyor, Simon pencerelerden birinde dikiş dikiyordu. Michael da diğer pencerede bir ayakkabı tabanını sıkılaştırıyordu. Çocuklardan biri Michael'ın divana doğru koşup omzunun üzerine eğildi ve pencereden dışarı baktı. "Bak Michael amca, kızları olan bir bayan var orada. Buraya geliyor gibi. Ve kızlardan birisi de topal." Çocuk bunu söyleyince Michael işini bırakıp pencereye döndü ve sokağa baktı. Simon buna şaşırmıştı. Michael daha önce hiç sokağa bakmamıştı. Ama şimdi pencereye yaslanıp bir şeyleri dikkatle izliyordu. Simon da dışarı baktı. Gerçekten iyi giyimli bir kadının evlerine doğru geldiğini gördü. Kürk mantolu ve yün şalları olan iki küçük kızı da ellerinden tutmuştu. Kızlar birbiriyle tıpatıp aynıydı. Sadece birisinin sol bacağı sakattı ve aksayarak yürüyordu. Kadın verandaya gelip ilerledi. Kapının kolunu kaldırıp içeri girdi. Önden iki küçük kız, arkalarından da kadın geldi. "İyi günler güzel insanlar. Buyurun içeri girin," dedi Simon. "Sizin için ne yapabiliriz?" Kadın masanın yanına oturdu. İki küçük kız da dizlerinin dibine durdular. Evin içindeki insanlardan korkmuşlardı. "Bu iki küçük kıza ilkbahar için deri ayakkabı istiyorum." "Yaparız. Daha önce hiç bu kadar küçük ayakkabılar yapmadık. Ama onlar için yapabiliriz. Şeritli ya da düz, keten astarlı olabilir. Çalışanım Michael bu işte tam bir ustadır." Simon Michael'a bakınca adamın işini bırakmış dikkatle küçük kızları incelediğini gördü. Simon buna şaşırmıştı. Siyah saçlı, tombul ve pembe yanaklı kızlar sevimlilerdi ve başlarına güzel başörtüleri takmış, üzerlerinde kürklü mantolar giymişlerdi. Ama Simon, Michael'ın onlara neden bu şekilde baktığını anlamıyordu. Sanki onları daha önceden tanıyormuş gibiydi. Simon şaşkındı ancak kadınla konuşup fiyatı ayarlamaya devam etti. Fiyatta anlaşınca ölçüleri hazırladı. Kadın topal kızı kucağına aldı ve Bu küçük kızdan iki ölçü, bu küçük kızdan iki ölçü alın. Topal ayağı için bir ölçü, sağlam için de üç ölçü. İkisinin ayak numaraları da aynı, ikizler," dedi. Simon ölçüyü aldı ve topal kızı kastederek "Bu nasıl oldu? Çok sevimli bir kız, doğuştan mı?" diye sordu. "Hayır, annesi bacağını ezmiş."
Bunun üzerine Mary de söze girdi. Bu kadının kim olduğunu, çocukların kimin çocukları olduğunu merak ediyordu. Siz onların annesi değil misiniz yani diye sordu. Hayır iyi kalpli bayan. Ben ne anneleriyim ne de akrabaları. Bana tamamen yabancılardı. Ben onları evlat edindim. Onlar sizin çocuklarınız olmadığı halde onlara bu kadar düşkünsünüz yani öyle mi? Nasıl olmam ki? Onlara ben süt verdim. Kendi çocuğum vardı ama onu Tanrı aldı. Ona bile bu kızlara olduğum kadar düşkün değildim. O halde bunlar kimin çocukları? Kadın konuşmaya başlayıp onlara bütün hikayeyi anlattı. Anne ve babalarının ölümünün üzerinden yaklaşık 6 yıl geçti. İkisi de aynı hafta içinde öldü. Babaları salı günü gömüldü ve anneleri de cuma günü öldü. Yetimler babalarının ölümünden 3 gün sonra doğdular ve anneleri bir gün bile yaşamadı. Eşim ve ben o sırada köyde yaşıyorduk. Onlarla komşuyduk. Bahçelerimiz bitişikti. Babaları yalnız bir adamdı. Ormanda ağaç keserdi. Bir gün kesilen ağaçlardan biri adamın üzerine düşmüş. Adamın bedeninin üzerine inip onu öyle bir ezmiş ki adamın bağırsakları dışarı çıkmış. Adamın ruhu da Tanrı'ya gitmeden önce onu eve zorla yetiştirdiler. Ve aynı haftada adamın eşi ikizlerini dünyaya getirdi. Yani bu küçük kızları kadın fakir ve yalnızdı. Ona yardım edecek genç ya da yaşlı kimsesi yoktu. Onları doğururken ölürken de yalnızdı. Ertesi sabah onu görmeye gittim ve eve girdiğimde zavallı kadın taş kesilmiş buz <clears throat> ve buz gibi olmuştu. Ölürken çocuğun üzerine düşüp bacağını ezmiş. Köylüler evlerine gidip naaşı yıkamış ve ona bir tabut yapmışlar. Ardından da kadını gömmüşler. İyi insanlarmış. Bebekler yalnız kalmış. Onlara ne olacağını kimse bilmiyordu. O zamanlar bebeği olan sadece bendim. İlk bebeğimi emziriyordum. Henüz 8 haftalıktı. O yüzden bebekleri bir süreliğine aldım. Köylüler birleşip onlara ne yapılacağını uzun uzun düşündüler. Sonra da şimdiki bebekler sende kalsa iyi olur Mary. Daha sonra onlara ne yapacağımıza karar veririz dediler. O yüzden ben de başta sadece sağlam olanı emzirdim. Yaşayacağını düşünmediğim için topal olanı emzirmedim. Ama sonra kendi kendime zavallı masum neden acı çeksin ki diye düşündüm. Acıdım ve onu da beslemeye başladım. Sonunda kendi oğlumu ve bu ikisini yani üçünü birden emzirmeye başladım. Genç, genç ve güçlüydüm. İyi, iyi yiyecekler yiyordum ve Tanrı bana öyle çok süt verdi ki kimi zaman sütüm taşıyordu. Bazen aynı anda ikisini besliyordum ve üçüncü bekliyordu. Onları yeterince emince üçüncüye geçiyordum. Ve Tanrı <clears throat> bu ikisinin büyümesi kendi çocuğum da 2 yaşına gelmeden toprağa girmesini buyurdu.
Durumumuz iyiye gitse de başka çocuğumuz olmadı. Artık eşim değirmende mısır tüccarı olarak çalışıyor, iyi para kazanıyor ve maddi durumumuz iyi. Ama kendi çocuğum yok. Eğer bu küçük kızlar olmasa ne kadar yalnız olurdum bir düşünsenize. Onları nasıl sevmem? Onlar hayatımın neşe kaynağı. Topal olan kızı tek eliyle kendisine doğru çekti. Diğer eliyle de yanağındaki yaşları sildi. Mary bir nefes verdi ve sonra da atasözü ne kadar da doğruymuş. İnsan annesiz ve babasız yaşayabilir. Ancak tanrısız yaşayamaz dedi. Daha sonra birlikte sohbet ettiler. Evin içini birden Michael'ın oturduğu taraftan adeta bir yaz şimşeği aydınlattı. Hepsi ona doğru baktılar. Adamın elleri dizlerinin üzerine koyup yukarı bakarak gülümsemekte olduğunu gördüler. Kadın kızlarla birlikte evden ayrıldı. Michael divandan kalkıp işini bıraktı ve önlüğünü çıkardı. Sonra da Simon'ı ve eşini selamlayarak "Hoşça kalın efendim. Tanrı beni affetti. Sizden de yanlış yaptığım her şey için af diliyorum" dedi. Ve sonra ışığın aslında Michael'dan yükseldiğini gördüler. Simon ayağa kalkıp Michael'ı selamlayarak "Görüyorum ki sen sıradan bir insan değilsin Michael. Ne seni burada tutabilirim ne de sana sorular sorabilirim. Bana sadece şunu söyle. Seni bulup eve getirdiğimde çok kederliydin. Eşim sana yiyecek verdiğinde nasıl oldu da gülümseyip aydınlandın? Ardından o beyefendi gelip çizmeleri sipariş verdiğinde yeniden gülümseyip parıldadın. Ve şimdi de şu kadının kızlarını getirdiğinde üçüncü kez gülümsedin ve yine apaydınlık oldun. Söyle bana Michael, yüzün neden aydınlandı ve neden üç kez gülümsedin diye sordu. Michael cevapladı. Parıldadım çünkü ben cezalandırılmıştım. Ama Tanrı artık beni affetti ve üç kez gülümsedim. Çünkü Tanrı beni üç doğruyu öğrenmem için göndermişti. Ve ben de onları öğrendim. İlkinde eşim bana merhamet ettiğinde gülümsedim. İkincisinde zengin adam çizmeleri sipariş verdi ve gülümsedim. Ve şimdi de o küçük kızları gördüğümde üçüncüsü ve son doğruyu öğrenip üçüncü kez gülümsedim. Simon dedi ki söyle bana Michael, Tanrı seni neden cezalandırdı? Ve bu üç doğru neydi? Ben de bileyim. Michael yanıtladı. Tanrı beni kendisine itaatsizlik ettiğim için cezalandırdı. Cennetli bir melektim. Ama sonra Tanrı'ya karşı geldim. Tanrı beni bir kadının ruhunu almam için gönderdi. Dünyaya indim ve yalnız başına uzanan bir hasta kadın gördüm. İkiz kızlarını yeni doğurmuştu. Bebekler annelerinin yanında güçsüz bir şekilde kıpırdanıyordu. Ama kadın göğsünü onların ağzına götüremiyordu. Kadın beni gördüğünde Tanrı tarafından ruhunu almam için gönderildiğimi anladı ve ağlayarak Tanrı'nın meleği. Eşimi yeni toprağa verdik. Düşen bir ağaç onu öldürdü. Ne kız kardeşim var, ne de teyzem, ne de annem. Yetimhanelerime bakacak kimse yok. Ruhumu alma, izin ver bebeklerime bakayım.
Face.
Onları besleyeyim ve ölmeden önce kendi ayaklarının üzerine bastıklarını göreyim.
Wrong. My dad is dead.
Çocuklar anne babaları olmadan yaşayamazlar dedi.
He's never coming back, Rachel.
Kadını dinledim.
I can tell him his stories.
Tek çocuğunu göğsüne götürdüm ve diğerini de koluna yerleştirip cennete Tanrı'nın yanına gittim.
He can never reminisce with him again. He can never hold a grandchild. He'll probably never be able to talk to him again, and I'll never be able to say I'm sorry.
Tanrı'nın yanına yükseldim ve dedim ki, annenin ruhunu alamadım. Eşi bir ağacın altında kalıp ölmüş.
Everything.
Kadının ikizleri olmuş ve ruhunu alınmaması için dua etti. İzin ver çocuklarıma bakıp onları besleyeyim ve kendi ayaklarının üzerinde durmalarını sağlayayım. Çocuklar anne ve babaları olmadan yaşayamaz dedi. Ben de onun ruhunu almadım. Ve Tanrı da git ve kadının ruhunu al ve üç hakikati öğren. İnsanın içinde ne var? İnsana ne verilmemiştir? Ve insan neyle yaşar? Arkadaşlar kitabın adı da bu. Bunları öğrendikten sonra cennete dönebilirsin dedi. Ben de yeniden yeryüzüne uçtum ve kadının ruhunu aldım. Bebekler göğsünden düştü. Kadının bedeni yatakta yuvarlandı ve bebeklerden birinin üzerine düşüp bacağını ezdi. Köyün üzerinde dolanıp kadının ruhunu Tanrı'ya götürebilmeyi diledim.
Battery low.
Ama rüzgar bana engel oldu ve kanatlarım güçsüz düşünce ben de düştüm. Kadının ruhu Tanrı'ya yalnız başına giderken
Charging battery.
ben de yol kenarına yeryüzüne düştüm. Arkadaşlar burada bitirelim. 40 sayfa olmuş. 3. bölümde 40. sayfadan devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Devamını isterseniz yorum olarak yazabilirsiniz. Beğenip ve yorum atmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler.